Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle taş kağıt makas oynayacağız.
Hadi bakalım, kazanana ödülümüz Haribo var.
Ali baba.
Bak şimdi size oyunu anlatıyorum Ela Sümeyra.
Tamam.
Bunun içinde yaklaşık galiba 10 tane Haribo var, tamam mı?
Tamam.
Şimdi her kazanan bir tane Haribo alacak. En çok kazanan en çok Haribo'yu alır, tamam mı?
Tamam.
Hadi başlıyoruz.
Ama iyi de sonra iyi de.
Evet.
Makas.
Aynı oldu. Efsane makas yap kızım bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Efsane kazandı. Efsa al bir tane içinden.
Abi
Evet, kucağına koy şimdi bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Efsane biraz hızlı ol. Hadi bir daha. Olmadı, aynı yaptınız.
Taş, kağıt, makas. Ya hep hep böyle yapıyor ama.
Efsa kazandı. Al bir tane daha Efsane. Ve evet, aynısını yapma kızım.
Hala yapayım.
Ama Ela kazanamadı, sen kazandın.
Ya ben de yapmak istiyorum ya.
Hadi bir daha.
Taş. Sen de böyle yaptın. Tamam, taş. Hep böyle değil. Taş, kağıt, makas. Ela.
Efsa kazandı yeniden. <laughs>
Ela.
Hayır, sen taş yaptığın için Ela, ama taş makası kırar anneciğim, sen kazandın.
Ela böyle yaptım.
Bir tane daha al.
Ya.
<laughs>
Hepsi bana geliyor. Ya ben de istiyorum.
Evet, sana gidiyor. Hadi Ela çabuk bir daha.
Ama başlatmak var bunun.
Tamam, tamam hadi bakalım, koy kucağına devam.
Taş, kağıt, makas.
Efsa kazandı Ela. <laughs>
Ama bunları paylaştım Ela.
Tamam, aferin sana, paylaşacakmış ablası.
Ya.
Hadi bir daha.
Paylaşacağım sana da ablaya.
Ela. Ela.
Bak hepsi bitti.
Ela böyle yapman lazım. Bir daha.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas. Bir daha.
Taş,
Kağıt, makas. Ela kağıt yap diyorum. Bir daha hadi, bir daha, bir daha.
taş. Hayır.
Tamam hadi al, yine sen kazandın. <laughs>
Ben de paylaştım değil mi?
Evet hadi bakalım bir daha.
Abla paylaştım.
Oo Efsane bakayım. Bir sürü olmuş. Hadi Ela, hadi Ela.
Hadi. Ne yapayım? Taş, kağıt, makas. Ya sen böyle yaptın.
Ya Efsane o ne? Öyle bir şey yok. Hadi başla.
Taş, kağıt, makas.
Ya Efsa Lina.
Geldim sana, hayır ya. Böyle yapacağım.
Tamam bir daha. Ela haksızlık yapıyoruz ama şu anda.
Koysana. Böyle yapacağım. Taş, kağıt, makas. Yendim.
Haksızlık yaparak aldın Ela. Hadi bir daha başlayın.
Hayır. Anne yok. Ya ama bak.
Efsa kucağındakileri görmüyorsun annem galiba. Annem hepsini sen alamazsın.
Bir sürü var bende.
Hadi bir daha.
Hadi.
Hadi yeniden başlayın bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Efsa makas mı o?
Makas mı?
Hayır bu sayılmaz Efsa. Öyle bir şey yok anneciğim. Lütfen güzel oyna.
Taş, kağıt, Makas.
Efsa kazandı.
Ben alıyorum.
<laughs> Hepsini Efsalina alıyor.
Çıldıracağım.
Hadi bir daha.
Anne, Ela kazansın da böyle yapsın kazansın.
Tamam hadi bir daha.
Sana taş, kağıt, makas.
Daha.
Taş, kağıt, makas.
Ela kazandı. <laughs> Hadi tekrar. 2 tane jelibon kaldı.
Taş, kağıt, taş, kağıt, makas.
Bakalım kime gidecek.
Ya daha yapmadım.
Efsa daha yapmadınız kızım, olmadı daha. Anneciğim olmadı daha. Hadi baştan. O zaman öbüründe Ela alsın. Al Ela.
<laughs> Ela üç tane var bende.
Sende kaç tane var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane almış Ela'cığım. Sana kaç tane annem?
Evet.
3 tane.
Evet.